Nasıl durum?
Bak. Şuraya bak, suyun içine bak. Taş parça var. Gördün mü? Görünüyor mu? Şunda bak, parmağımın ucunda. Onda da var. Bak burada da var. Suyun ucunda. Kapat abi.
Tamam, kapatabilirsin motoru.
Dur o içine gelmez. Son tane şuraya gelmez. Düşme.
Ne ola?
Helalim var lan. Koca bir parça bulmuş hakikaten daha.
Vallahi bulmuş.
Vallahi
Kaç parça?
Hı?
Kaç?
Kocaman altın çıkarmış.
Vardı.
Kaç parça buldun?
Ne bileyim ben parçalar gözüm görmüyor ki. <laughs> Kocaman birini.
Kürekten şeye getirsenize.
Kocaman maşallah maşallah.
Ha? Altın mı?
<clears throat> Evet.
İki. Altın tabii.
Altın tabii.
Bir, iki, üç, dört, beş parça.
Ay. Dereye düşüyor.
O çukuğu da ben
Altı.
Dereye dereye düşüyordum az daha senin.
ben başöyle ediveren gidiyordur o.
Altı parça var.
Altı parça.
İki dakika
Helalin var be.
Biri bayağı büyük.
deleyon gördün mü?
Helalin var.
Ben boşuna yattım iki gündü ya. Bir gram altın edeceğim şimdi.
Ya.
Adamın çocuğu da dokuz yaşında çocuğu çıkarıyor. Anası da çıkarıyor. Kardeş de çıkarıyor. Ailece altıncı oldular.
Ben beş dakika deleyon çok mu götürüyorsun suyun için salıveriyorsun.
Maşallahın var.
Uh. Ben orayı merak ettiriyorum. Oraya sete. O adam bu.
Heh. Bakalım bizimki nasıl çıkacak.
Sen abi ben bakalım.
Köpek.
Ne oldu lan?
<laughs> Ben deyiverin yaptım. <laughs>
<laughs> İzliyor da izliyor.
Allah. Deyiverin yaptım.
Bir iki gün daha göstersek köpekle öğrenecek bu işi ya. <laughs> İsmet abi.
Evet.
Tamam topladım arabaya. Bir bundan. Eskiden de öyle diyorlar. Hiçbir şey yok.
Evet.
Ha? Yedi katını yaptım. Bir kişi gold gördüm. Bir de yani. Yedi. Baya on kadar da kaldı. Üç tane geldi. Bir tane de doğdum. O kocaman şey gibi varsa o uçar gibi. O çorla o ders böyle deli gözlü. İnsan. Ne ev gitmeyeceğim ben.
Hı?
Anladım. İnsan Ama birisi koymuş, anneyi senin mi? Ama anne ayakkabısını alarak
Savakla yaptığın zaman usta kalın taraftan yapmıyorsun değil mi?
Ben hiçbir zaman kullanmıyorum kalın tarafı. Orta dışı yeterli.
Şimdi orada incir bunlar. O
Hiçbir şey gözükmüyor. Yok mu yoksa ya? He?
Herhalde bu sefer yok.
Bu kadar boş mu çektik acaba?
Bilmiyorum, herhalde öyle.
Mezlerle şöyle
O kadar da uğraştık, inşallah boş değildir.
Boşuna mı ameliyat yaptık diyorsun?
Bilmiyorum vallahi, yorulduğumuza değdi mi, düştüğümüze değdi mi onu da bilmiyorum. Platin çok ya.
Bakıyor bakayım paspastan olma.
O iri platinlerden ayırsan usta.
Hep bundan ayırsık tükürek verdi.
Nikel yok mu içinde?
Bak ne oldu ben? Ne oldu ya?
Altın yok herhalde bunda ya.
Kaçırdın kaçırdın hepsini.
Kaçırdın mı diyorsun?
He.
O kadar da kaçmaz ya. İlla bir ikisi kalır. <laughs>
Altın yok orada.
Platinler nasıl gidiyor kocaman kocaman?
Daha büyük şeyler var.
Siz altın bakın, ben platinlere bakıyorum.
Altınlar görünmeye başladı.
Hani nerede?
Sağ tarafta birikiyor kenarda.
Var mıymış?
No.
Bir iki parça var galiba desin. <laughs> İsmet abi.
Ee,
Pirit değilse.
Gümüş çıktı ya. Şey, kurşun çıktı. Kurş.
Yayın canlı mı ölü mü?
Ölü.
Gidiyor.
video.
Çıktı bir yola gidiyor. Çok var, o şeye sığmıyor. Al. Taşıyor. Kanaldan.
Hep kaçırdın usta. Hiç altın kalmadı orada.
Allah İsmet abi daha öğrenemedin şu işi bir türlü ya.
Vallahi ya. Öğretti ya, buraya kadar geldik, sen de öğretmiyorsun tam.
<laughs>
İşte. Biz de sana güvendik geldik.
Ne zaman öğreneceğiz sen bu işi?
Öğreteceksin diye.
<laughs>
Bu benim ha bir şey alın da. Ben bir daha yedim bakayım.
Annen iyi alıştı ha. Altını gördü ya panda. <laughs> Bir daha yapayım diyor.
Benim biri kocaman da üç tanesi iki. Yedi parça diyor. Tanesi mi? Yani yedi görmedim.
Sarı mı onlar?
Bilmem, sarı mı?
Yeşil de var. Kırmızı da var.
Ya bu derede altının ne işi var ya?
Sarı.
Aman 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 aman.
Oh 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 oh.
Maşallah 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 maşallah.
Oh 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 oh. Hey maşallah.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bir kuruş aşağıda.
Allah bereket versin.
Tamam, onları bir de çekeriz yukarıya.
O şeyleri, kurşunları alırız.
Yüzgeçleri kapma eyleme.
Maşallah subhanallah.
Sultan yerler çıkmış maşallah. Bu da sen gelmiş ya.
Evet arkadaşlar, bu iş böyle yapılır. Herkese bol sarılar, bol nasipler. Takip edin, beğenin. Abone olursanız bu arkadaşlar gibi siz de öğrenirsiniz. Allah'a emanet olun.